Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ders çalışma vlogumu sizlerle paylaşmak istedim. Biliyorsunuz karantina var, evlerimizden çıkmıyoruz ama öğretmenlerimiz ödevlerimizi vermeye devam ediyor. Ben de bugün sizlerle birlikte ödevlerimi sizle beraber yapıp böyle bir video çekmek istedim. O zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, videonun sıkıcı olmaması için ders çalıştığım bölümleri hızlı moda alacağım. Evet arkadaşlar, ben şimdi hayat bilgisi ödevimi bitirdim ve Türkçe ödevime geçiyorum.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day.
Evet arkadaşlar, ben Türkçe ödevimi de bitirdim. Şimdi matematik ödevine geçiyorum. Matematikten deftere yazılacak bir problem var. Onu deftere yazacağım. Ve ondan sonra test çözmeye başlayacağım. Çünkü ödevlerim bitmiş olacak.